Herkese selamlar, ben Alperen, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle ele alacağımız konu Kimetsu no Yaiba animesindeki Hashiraların güçleri olacak. Her Hashira'nın fiziksel gücü, hızı, zekası ve dayanıklılığı birbirinden çok farklı. Ama ben yine de şöyle ortalamaya göre bir liste yaptım. Her güç sıralaması videosunda dediğim gibi benden farklı düşünenler olacaktır. O yüzden yorumlarınızı bekliyorum. Uzatmadan videoya geçelim. Videolar hoşunuza gidiyorsa kanalıma abone olabilir ve videoyu beğenebilirsiniz. Şimdiden herkese iyi seyirler. Böcek haşirası Shinobu fiziksel olarak en güçsüz haşiradır ama onun odaklandığı şey bir iblisin kellesini almak yerine zehirleyerek öldürmekti. Üstay iki numara Douma'ya karşı cidden çok iyi savaşmıştı ve zehrinin ne kadar etkili seviyelere çıkabildiğini gördük. Bu arada fiziksel olarak en güçsüz dedim ama Douma'nın dediğine göre Shinobu'nun en hızlı haşiralardan biri olduğu çıkarımını yapabiliriz. Genel olarak bakarsak listemize son sıradan giriş yapıyor. Tengen, Hashiraların bilek güreşi yarışmasına bakarsak fiziksel güç bakımından ikinci sırada yer alıyor ama bunu bir güç ölçütü olarak almamız pek sağlıklı değil. Tengen'in savaş becerilerini manganın ilerleyen bölümlerinde gördük ve Üstay altıya karşı savaşmıştı. Çok güçlü bir rakip olmamasına karşı Tengen bu savaşta çok yara aldı. Tabi şunu da söylemeden geçmek istemiyorum. Shinobu için zehirleri iyi kullanıyor demiştim. Tengen de zehirlere karşı çok çok dayanıklı bir karakterdir. Ama iş savaş becerilerine gelince ses haşirası Tengen abimiz listemize sondan ikinci olarak katılıyor. Aşk haşirası Mitsuri esnekliği ve hızlı refleksleriyle göze çarpıyor. Haşiralara özel işaretleri uyandırdığında bu güçlerini bir üst düzeye çıkarmış ve Üstay dörde karşı Obane ile birlikte savaşmıştı. Görünüşüne göre gücünün hiç fena olmadığını söyleyelim ve geçelim bir diğer karakterimize. Benim favori karakterlerimden biri olan Rengoku ile devam ediyoruz. Rengoku Alev haşirası olarak Tanjiro, Zenitsu ve Inosuke'yi yanına alarak bir göreve çıkmışlardı. Burada Üstay üç numara olan Akaza ile savaştı ve bizi hem çok heyecanlandırdı hem de çok üzdü. Eğer diğer haşiralar gibi işaretleri uyandırsaydı güç olarak direkt ilk üçe girebilirdi. Bu şekilde bile Akaza gibi güçlü bir rakibe karşı büyük problem çıkarmıştı. Kral Allah'tan rahmet diliyoruz ve geçiyoruz beşinci haşiraya. Geldik Demon Slayer serisindeki en cool isimlerden birisi olan Giyu'ya. Giyu şu ana kadar animede en çok gücü gösterilen Hashira'ydı. Altaylardan beş numarada yer alan Ryu'ya tek attı. Ama biz biraz da mangada neler yaptı ona bakalım. Rengoku'nlardan Akaza ile savaşan Giyu yanında Tanjiro ile birlikte iyi iş çıkardılar. Mental olarak daha sağlıklı biri olsa kesinlikle çok daha güçlü olabilirdi. Sabito ile olan dostluğu hayatını çok etkilemişti. Manga okumayanlar için çok fazla spoiler vermek istemiyorum. Tomioka Giyu listemizde beşinci sırada yer aldı. Yılan haşirası Obanai'nin gücünü Üstay dörde karşı ve Muzan'a karşı görmüştük. Üstay dördü alt ettikten sonra Muzan'a karşı Tanjiro'ya yardım etmişti. Burada hem haşira işaretini uyandırdı hem de Nichiren kılıcını kızıla boyamıştı. Ayrıca Obanai'yi görme yeteneği kaybetmesine rağmen yılanıyla birlikte herkese çok yardımı dokunmuştu. Bunların dışında çok fazla sahnede yer almadı ama kesinlikle güçlü isimlerden birisi olduğunu görüyoruz.
Sürekli mangadan bir şeyler anlatmak zorunda kalıyorum çünkü daha animede bu karakterler hakkında fazla bilgi edinemedik. Sis Haşirası Muichiro, Üst Ay beşe karşı ve Kokushibo'ya karşı savaşlarında ne kadar güçlü olduğunu anladığımız bölümlerdi. Hem şeffaf dünya diye adlandırdığımız bölgeye erişti hem de kılıcını kızıla bürümüştü. Ayrıca nefes stillerinin atası olan Yoriichi'nin soyundan geliyor. Bir diğer yandan sadece on dört yaşında olduğunu unutmayalım. Bu şekilde bile son savaşta büyük yardımları dokunmuştu. Listede üçüncü sırada olmasını gayet normal olduğunu düşünüyorum. Rüzgar Haşirası Sanemi hareketleriyle sevilmeyen isimlerden birisiydi ama mentalitesini gördükten sonra ben onu bayağı sevmeye başlamıştım. Adamın tek amacı gördüğü tüm iblisleri öldürmek. Gücüne gelirsek Üst Ay bire karşı Gyomei ile birlikte olup savaşmıştı. Burada hem hızını hem dayanıklılığını hem de gücünü gördüğümüz Sanemi ayakta kalabilen nadir kişilerdendi. Zaten her listede bu şekilde ikinci sırada yer alıyor. Sadece görüntüye bakarak bile Gyomei'nin en güçlü haşira olduğunu tahmin edebiliriz. Üst Ay bir Gyomei için aynen şu cümleyi kurmuştu. Hareketlerinde hiçbir açık yok. Son üç yüz yılda gördüğüm en güçlü kişi sensin. Ayrıca kör olmasına rağmen Topuz ile savaşan Gyomei abimiz tartışmasız en güçlü haşira olduğunu herkes hemfikirdir. Bu arada listeye eski haşiraları koymadım. Yoriichi gibi, Zenitsu'nun dedesi gibi. Videomuzun bu şekilde sonuna gelmiş bulunuyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.